Metropol'den programıyla karşınızdayız sevgili kadınlar ve koronavirüsle mücadelenin birinci yılını geride bıraktık ve geride bıraktığımız bu günlerde aynı zamanda tıp haftasına denk geldi ve elbette ki sağlık emekçilerini, hekimleri bir kez daha görmemiz gerektiğini, onları bir kez daha hatırlamamız gerektiğini gördük. Çünkü T T B geçtiğimiz hafta içinde çok sayıda etkinlik düzenledi. Yine İstanbul Tabip Odası aynı şekilde. Bugün de karşımda İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi e, Profesör Doktor Rukiye Eker Ömeroğlu var. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi ben çok teşekkür ederiz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu geçtiğimiz bir yıl bütün dünya için çok özeldi ama elbette ki bir hekim olarak, sizin mesleki olarak, genel olarak gündelik yaşantınıza da dair olabilir. Neler yaşadınız, neler hissettiniz, nasıl bir bir yıl geçirdiniz? Ben aslında bunu sormak istiyorum.
Gerçekten bütün dünya aslında böyle bir pandemiye hazır olmadığını gösterdi. En gelişmiş ülkelerde bile ne kadar ağır felaketler yaşandığını gördük. Bizim ülkemiz de bundan nasibini aldı. Ee, çok zor bir yıldı. Ee, yüz kırk tane hekimimizi kaybettik. Ee, toplam dört yüze yakın sağlık emekçisini kaybettik.
Hı hı.
Ee, başkalarının hayatını kurtarmak için ölen bu insanlar için tekrar hatırlayarak e, aziz hatıralar önünde saygıyla eğiliyorum. Onların bir kısmı benim arkadaşımdı. Hatta ilk kaybettiğimiz Cemil Taşçıoğlu benim sınıf arkadaşımdı. Çok acı bir yıldı, çok zor bir yıldı. Sağlık emekçileri için e, gerçekten katlanması çok güçlüklerle dolu bir yıldı. Günlük hayatlarını çok önemli ölçüde etkileyen, e, aileleriyle olan ilişkilerini, yakınlarıyla olan ilişkilerini etkileyen, kendileri çok uzun çalışma saatleriyle virüsle enfekte olup hastalanıp sonuçta da kaybettiklerimizi konuştuk.
Hı hı.
Bu arada özlük hakları yönünden de çok büyük sıkıntılar oldu.
Hı
Biliyorsunuz istifa etmek, izne ayrılmak, emekli olmak yasaklandı. Bunun karşılığında hükümetin güya çok çalışıyorlar, çok yoruldular diye bir mali katkıda bulunacağını e, söylemesine rağmen bu sözler de önemli ölçüde yerine getirilmedi. Yani şeyde kaldı sadece işte bazı e, hemşire arkadaşlarımızın ayda yedi lira falan gibi fazladan para aldığı günler, aylar oldu.
hı.
Gerçekten e, hem fizik olarak çok yorgunluk, çok tükenmişlik hem de e, mali yönden de hiçbir ciddi katkısı olmayan çok yorucu bir yıldı gerçekten.
E, şimdi bu koronavirüs ilk patladıktan sonraki sağlık çalışanlarının o yoğun bakım servislerindeki hallerini hatırlıyoruz. Ee, oldukça zor şartlarda çalışıyorlardı. Maske bulmakta bile zorlanıyorlardı.
Tabii.
Hijyen temizlik ürünlerini değil mi temin etmekte zorlandığı zamanlar oldu. O günlerden buraya gelindi. Nasıl gelindi? Ee, bir e, normal, yeni normalleşme denildi. Sonra tekrardan vakalar fırladı ve şimdi tekrardan yine fırlama eğilimi gösteriyor sizin de bildiğiniz üzere. E, Bugün gelinen noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu alınan tedbirler, vaka sayıları e, ne olmalıydı, ne oldu?
Gerçekten başında e, hem halka beş tane maskeyi taş-, e, veremedi e, hükümet, hem de sağlık e, çalışanlarına koruyucu e, ekipmanlar sağlamakta çok e, gecikti.
Hı.
E, öyle oldu ki yani panik içerisinde bizler ya birçok kuruluştan, birçok yardım derneğinden, sivil toplum kuruluşlarından yardım istemek zorunda kaldık. Tabii ki bunların duyulmasını istemediler. Bu yardımların ve yardım yapanların isimlerinin duyulmasını istemediler. Ama çok o konuda gerçekten e, vatandaşımız çok e, özverili davrandı diyebilirim. Gerek e, malzemeleri alıp getirenler, gerek para yardımları yapanlarla. En çok da aile hekimleri bu işten nasiplerini aldılar ne yazık ki olumsuz olarak. yüzde on dört aile hekimi hastalandı. Çünkü onların da e, koruyucu e, malzemeleri yoktu, sağlamadı e, Sağlık Bakanlığı. Şimdi malzeme yönünden bir sıkıntı yok ama bu bir yıllık süreç içerisinde tabii ki önlemlerin alınmasında e, hatalar yapıldı. E, hiçbir zaman şeffaf olunmadı. En büyük sorun bu. Hiçbir zaman şeffaf olunmadı. Hala şeffaf olunmuyor. Hiçbir konuda ne e, hasta sayısı, ne ölüm sayısı, ne aşı, ne zaman gelecek, kimlere nasıl yapılacak. Hiçbir konuda e, bizler tabip odaları ve e, Türk Tabipleri Birliği hiçbir şey bilmiyoruz. Bir danışma kurulları, bir bilim kurulları var ama onların söylediklerinin de pek yerine getirildiğini de düşünmüyoruz doğrusu. Çünkü arkadaşlarımızın, bilim kurulunda yer alan arkadaşlarımızın bu kadar e, hala her gün bir şehir kırmızıya dönerken e, ciddi tedbirleri önermemesini aklımız almıyor. Kuşkusuz öneriliyor ama yerine getirilmiyor diye düşünüyoruz. E, hep yaptılar. E, en ufak bir vaka sayısı azalmasında yeniden normalleşme yaparak e, tabii ki bunu yapmak zorunda hissettiler. Çünkü neden? Ekonomik tedbirler konusunda esnafa destek olamadıkları için. Biliyorsunuz Türkiye e, Meksika'dan sonra sondan ikinci ülke vatandaşına en az destek vermiş, pandemi desteği vermiş ülke olarak. Dolayısıyla bunu yapamadıkları için esnaf mutlu olsun diye e, birazcık azalınca vaka sayıları açıyorlar. Ama her açılma yeni bir atakla, yeni bir dalgayla karşılık buluyor. E, bu konuda acaba aşı gelir de aşılanır da Açılmaya rağmen e, çözebilir miyiz diye umut ettik.
Hı hı.
Bunu bekledik. E, onun için de açılmaya gerçekten esnafın e, durumunu, okulların açılmamasına biz de çok üzülüyoruz. Çok şey aksıyor ülkede. Onun için hani aşı gelir, aşılar e, yapılır. E, büyük ölçüde yüzde altmış, yüzde yetmiş insan aşılanırsa o zaman yani açılmakta hiçbir sakınca yok diye düşündük. Ama bu da bir hayal kırıklığıyla sona erdi ve e, güya Nisan e, ayında e, vatandaşımızın e, altmış milyon kişiyi, çünkü çocuklara yapılmadığı için seksen milyonun altmış milyonun aşı olması gerekiyor Türkiye'de.
Hı.
Bu sağlanabilir diye düşündük. Böyle de dendi zaten. E, umut ettik ama görüyoruz ki son açıklamalardan aşıların e, temini konusunda da sorun var. Sonbahar işaret ediliyor. E, böyle giderse tabii üçüncü atakta kaçınılmaz olacak. Yine vakalar artacak, yine ölümler olacak. Saklansa bile günde en az altmış üstünde ölüm var. Bu çok önemli bir şey. Bir İzmir depreminde yüz kişi öldü, kahrolduk.
Evet.
Her gün e, yine ki bunlar makyajlanmış rakamlar, bunların da öyle olduğunu biliyoruz. Gerçeği yansıtmadığını biliyoruz. Bu kadar insanın kaybı kesinlikle çok önemli. Aşı konusu da çok bizi üzen konulardan bir tanesi ne yazık ki.
Evet, e, T P B Başkanı Şebnem Korur Fincancı da aslında ölüm sayılarının olandan üç kat fazla olduğunu açıklamıştı geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu neye göre değerlendiriyorsunuz peki? Nedir, yani karşılığı nedir bunun?
Şöyle, şöyle e, ismini vermem doğru olmaz ama e, hekim olmayan fakat istatistik bilimi üzerinde e, sanırım uzmanlaşmış e, bir arkadaşımız var. O, o nüfusun yüzde elli sekizinin yaşadığı e, belediyelerden aldığı fazla ölüm rakamlarıyla bu modellemeler üzerinden hareket ediyor. Çünkü fazla ölüm, geçmiş yıllara göre fazla ölüm neden olsun?
Hı hı.
Başka bir hastalık yok, başka bir afet yok.
Hı hı.
Demek ki koronadan ölüyorlar. Ama bu gerçek veriler, yani hükümetin verdiği rakamlardan çok fazla. Yani bu yüzde elli sekizini oluşturan Türkiye'nin şehirlerden gelen rakamlarla bu arkadaş gerçekten doksan bin civarında ölüm olduğunu modellemiş. Çok güzel yansıtmış bunu grafiklerle de.
Hı hı.
Yani öyle işin aslında verilen rakamların üç katı ölüm sayısı.
Peki e, ne öneriyorsunuz? Yani şimdi bir dönem tam kapanma öneriliyordu. E, sonradan e, aslında vakalar birazcık daha sakinlemeye başladı. Aşının da etkisi belki artık görülmüş olabilir. Fakat şimdi tekrardan tırmanışa geçti. İlk olarak ilk elden halk sağlığı adına e, İstanbul Tabip Odası ne önerir?
<laughs> Bizim keşke önerilerimizi tutuyor olsalardı bugün bu noktada olmayabilirdik. Ama ne önersek yapılmayacağını biliyoruz ama yine de teorik olarak söyleyelim. Bir defa aşılanmanın çok süratle yerine getirilmesi lazım kesinlikle. Ee, bir de şöyle de bir gerçek var. Ee, aşılanma süratle tamamlansa bile bu aşıların koruyuculuğunun da ne kadar süreceğini kimse bilmiyor.
Evet.
altı ay ile bir yıl arasında bir koruma sağla-, veriliyor. Dolayısıyla bu hızla giderse yeni insanlar aşılanırken eski aşılanmış olanların yeniden aşı zamanı gelmiş olacak. Yani neye yetişilebilecek? Onun için aynı anda çok sayıda aşı yapmak çok daha doğru olurdu hızını kesebilmek için pandeminin.
Hı hı.
Tabii ki kurallara, işte e, maske, mesafe, temizlik kurallarına halkın da çok dikkat etmesi lazım. Ama halkın çok dikkat edebilmesi için e, hükümetin e, ve e, yani yönetenlerin kendilerinin örnek olması lazım. Yani e, çok üzülüyorum mesela benim e, sevgili arkadaşım Cemil Taşçıoğlu normal koşullarda ölmüş olsaydı onun cenazesinde on binler olurdu. Yani hiç kuşkunuz olmasın ki on binler olurdu.
Evet.
Öğrencileri, hastaları. O sadece e, oğlu ve eşinin e, olduğu bir cenaze töreniyle e, uğurlandı. Ama bakıyoruz politikacıların, yönetenlerin akrabaları öldüğü zaman e, her şey, bütün e, kurallar bir tarafa bırakılıyor ve onlar e, yüzlerce, binlerce insanın katıldığı törenlerle uğurlanıyor.
Hı hı.
Kongreler yapılıyor. Bugün yine bir kongre var. E, lebalep dolu kendi dediklerine göre. Yani bütün bunlar halkta şöyle bir şey uyandırıyor.
Hı hı.
Yani bu kadar ciddi olsa, hakikaten bir salgın olsa bu insanlar bunu yapmazlardı diyorlar ve gevşiyorlar. Gevşe, yani örnek model oluyorlar gevşeme konusunda. Bu da çok üzücü bir şey. Yani gerçekten bizzat kendi davranışlarıyla halkın sağlığını tehlikeye atıyorlar.
Sağlık Bakanı'nın da katıldığı bir e, cenaze töreni değil mi?
Onun için ne söylesek boş.
O zihinlerden gitmiyor yine A K P'nin kongreleri dediğiniz gibi oldukça fazla kalabalık ve o mesafe dediğiniz, işte maske dediğiniz e, bütün ana kuralların hiçe sayıldığı ortamlar gördük biz.
Evet, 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 evet. Hiçbir şey. Evet, evet.
Hala da görmeye devam ediyoruz. Bir de tabii biz aynı zamanda eğitimcilerle de e, konuşuyoruz. Çünkü eğitim önemli bir alan e, ve e, onlar da diyorlar ki eğitimden vazgeçtiler. Öncelik değil. Mesela siz bir hekim olarak eğitime yönelik, bu yüz yüze eğitime yönelik kurulan ilişkiyi nasıl görüyorsunuz?
Evet, evet.
Yani bir taraftan işte fabrikalar çalışıyor vesaire ama çocuklar okula gitmiyor.
Güya öğretmenleri aşılayacaklardı değil mi? Öğretmenlere öncelik vereceklerdi.
Evet, evet. Hı hı.
E, köy okullarında ve yapıldı dendi. E, çok çok az sayıda insana yapıldığını biliyoruz. Şehirlerde ise hiç yapılmadı öğretmenlere. Dolayısıyla gerçekten hükümetin öncelikleri çok farklı yerlerde. Yani eğitim de dediğiniz gibi e, ihmal ediliyor. Diğer esnafın durumu da ihmal ediliyor. Kimseye kol kanat germiyorlar. Bunun yerine başka e, tercihleri var. Yani hala bu kadar pandemi koşullarında e, Yaptıkları, yapacakları, yapacaklarını söyledikleri ve hakikaten e, halkın aleyhine olacak, sağlığını tehdit edecek Kanal İstanbul'u yapmayı önceliyorlar. İnsanın aklı e, almıyor yani bu kadar yapılması gereken halkın sağlığı için iş varken, pandemiyle mücadele etmek varken, halkın sağlığını bozacak, ekolojiyi bozacak, halkın beslenme kaynaklarını tehlikeye atan Kanal İstanbul projesi üzerinde duruyor olmak hala gerçekten e, bir hekim olarak, bir insan olarak, bir İstanbullu olarak benim tüylerimi diken diken ediyor yani.
Hı hı. Hı.
Çok çok inanılmaz e, bir rotaları var.
Hı. Değersiz mi hissettiriyor bizleri bu adımlar halk olarak?
Kesinlikle, kesinlikle de siz.
Hı hı.
Kesinlikle ve e, gerçekten hisset, yani onların e, yaptıkları değersizleştirme karşılığında bizim de hissetmemiz çok normal. Çünkü ne olursa olsun yapacağız dedikleri için zaten e, bizleri hiç düşünmediklerini, e, işin e, tam, tamamen başka amaçlarla yapılmak istendiğini ortaya koyuyor.
Hı hı.
Onun için çok çok üzücü. Yani bir halka karşı bu kadar e, ilgisizlik, e, bu kadar halkın iyiliği için bir çaba göstermemek e, çok üzücü.
Peki siz önümüzdeki süreçte ne öngörüyorsunuz? Yani bizim e, karşımıza çıkacak şu anki haliyle devam edersek bu e, salgın nereye doğru gider?
Ee, Sağlık Bakanımız iki bin yirmi birin sonunda biteceğini söylüyor.
Hı.
Ee, daha bazı bilim insanları da eğer aşılamalar düzgün yapılırsa bunun olabileceğini, mümkün olabileceğini söylüyorlar. Ama bu şekilde bir aşılamayla iki doz aşısını yapılmış insan sayısı şu anda Türkiye'de üç milyon yüz yirmi bin kişi. altmış milyon kişiyi aşılaması gereken bir ülkenin iki doz aşısını tamamladığı insan sayısı üç milyon yüz yirmi bin, dünkü rakam. Dolayısıyla böyle giderse iki bin yirmi birin sonunda bu işin bitmesine imkan ve ihtimal yok. Kesinlikle devam edecektir.
Peki e, aşı konusunda da görüşlerinizi sormak istiyorum. Şimdi bütün dünyada bildiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla bir aşı e, temin edilememe sorunu var. Yani e, aşılar böyle bir sekteye uğradı.
Evet.
Bunun sebebi ne ve nasıl aşılabilir sizce?
Şöyle bir gerçek var ne yazık ki bugüne kadar üretilen aşıların yüzde yetmiş altısını sadece on ülke almış. Bütün üretilen aşıların yüzde yetmiş altısı sadece on ülke tarafından satın alınmış. Bu tek başına çok e, korkunç bir gerçek.
Hı hı.
Yani yüzün üzerinde ülke bir doz bile aşı alamamış durumda. Yani biz yine bir e, on üç buçuk milyon aşı bulmuşuz. Ama yani e, Çin'le ilişkilerimiz iyi. Neden gerisi gelmiyor? Para mı yok? Yani tabii bilemiyoruz orada dönen olayları. E, aracı kurumlar var.
yok deniliyor, var çıkıyor. Yani ne oluyor da aşılar temin edilemiyor bilemiyoruz. Ama e, bildiğimiz tek şey bu aşıların mutlaka bir an önce temin edilmesi. Yoksa bu ülkenin ne ekonomisi düzelecek bu pandemi nedeniyle ne de bir nesli kaybediyoruz.
Hı.
Düşünebiliyor musunuz? Bu çocuklar tekrar okul ortamına nasıl alışacaklar?
Evet.
Bu ilkokullar, ortaokullar, liseler. E, tıp eğitimi ne olacak? Yüz yüze tıp eğitimi olma mümkün değil, online tıp eğitimi olmaz. Onun için e, yani akıllarını başlarına almalarını diliyorum.
Ee, aslında en başında dediğiniz gibi bu aşı meselesinde de bir şeffaflık söz konusu değil gördüğümüz kadarıyla. Çünkü neye göre alınıyor, neye göre alınamıyor, neye göre insanlara bunlar ulaştırılıyor?
Kesinlikle, kesinlikle.
E, hepsi bir muamma, e, böyle bir tablo var karşımızda. E, peki sevgili Rukiye Eker, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Aynen. Rica ederim, rica ederim. İyi yayınlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun. İyi günler.
Hoşça kalın.
Evet değerli izleyenler, bir yıllık bir salgın sürecini geride bıraktık ve hekimler, sağlık emekçileri sevgi, yas, özlem ve öfke diyerek bu bir yılı ifade ediyorlar. Çünkü en çok yük onların omuzlarındaydı. Herkes çok zorluk çekti. Çok fazla insan işsiz kaldı. Çocuklar eğitim hayatına devam edemedi. Birçok kadın ev içinde ev bakım yüküyle mücadele etmek zorunda kaldı ve hala da aslında bunlar devam ediyor. E, bu süreci bitirmiş geçmiş değiliz ve birazcık sanırım da hekimlerin sözlerine kulak vermemiz gerekiyor. E, bu haftalık bizden bu kadar. Hafta yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.